NTV Haber Merkezi'nde gelişmelerle yeniden karşınızdayız. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli Balıkesir'de konuştu. AK Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi Yasin Aktay'ın Türk diye bir ırk yoktur sözlerine sert tepki gösteren Bahçeli, bu sözler Türk milletine en ağır küfürdür dedi.
Türklüğü yok sayan ve hatta daha ileri giderek Türk diye bir şey yok deme ahlaksızlığını ve rezilliğini diline dolayan da başbakan ve zihniyetidir. Artık böyle bir iktidarla karşı karşıyayız ki Türklüğün ayıplanması şöyle dursun, tarihten dahi silinme, dünyadan kazınma, medeniyet kulvarından sökülüp atılma çabaları sıradan hale gelmiştir. Bu seviyesiz laflara hiyanet yakıştırması bile az gelecektir. Aslında Türk diye bir şey yoktur noktasına gelinmesi felakettir, hüsran vericidir ve milletimize en ağır küfürdür. Hiç kimse Türk yoktur diyemez ve diyemeyecektir. Diyen de belasını mutlaka bulacak, yediği içtiği boğazına düğümlenecek, hak ettiği cevabı en yakın zamanda Türk milletinden alacaktır.